Herkese merhaba arkadaşlar. Portal'a benzeyen bir bulmaca platform oyunuyla karşınızdayım. Magrunner Dark Pulse. Ee, oyunu baştan mı oynasam, ilerleyen bölümlerden mi oynasam bazı şeyleri hızla gösterebilmek için. İlerleyen bölümlerden birazcık göstereyim. Neyin ne olduğunu daha net anlatabilirim böylece. Şuradan başlayalım. Magrunner Dark Pulse'ı yapan firma bu arada e, Ukraynalı Frogwares. Kendilerini adventure oyunları sevenler hatırlarlar. Sherlock Holmes oyunlarıyla ünlü. Oldukça temiz bir grafik dünya yaratmışlar. Portal Gun gibi bir silahımız var bunda da. Ama bunda portal açmıyorsunuz. Burada çeşitli nesnelere, bunlar şu turuncuyla işaretli nesneler, e, artı eksi kutuplar atayarak e, birbirlerini itmelerini ve çekmelerini sağlıyorsunuz. Yalnız kafamı hala karıştıran bir terslik yapmışlar bunda. Burada aynı renk kutuplar birbirini çekiyor. Şöyle göstereyim mesela. İstediğiniz kadar renk atayabiliyorsunuz. İki portal açmak yok bunda şey olduğu gibi. Mesela kırmızı kırmızı mı yaptınız? Kırmızı kırmızıyı çekiyor. Buna yeşil mi verdiniz? Yeşil itiyor. Falan gibi. Mesela onu oraya gönderdik. Buna da yeşil verdiğinizde hop o oraya gitti. Sonra buna kırmızı verdiğinizde cözört diye itiyor. Böyle nesnelerin birbiriyle ilişkisine dikkat etmeniz lazım. Sonra bu küpleri alıyorsunuz. Bu arada ne küpmüş arkadaş ya. Kuantum Conundrum'undan Portal ikisine cube'una kadar küp üstünden gidiyoruz ama hiç de sıkmıyor ya. Bunda da bayağı farklı mekanikler. Şimdi yapmanız gereken ikinci şeyi göstereyim burada. Mesela bunu yerleştirdiniz. Buna yeşil verdiniz. Buraya atladınız. Üsttekine kırmızı verdiğinizde hop tata makeshift asansör. Yalnız sürekli bu arkadaşın düz hareket edeceğini zannetmeyin. Yerine oturmuyor. Çok mantıklı bir şekilde mıknatısı da sürekli karşılıklı koysanız bir süre sonra birbirini çaprazlama iter ya, o şekilde itiyor nesneler. Oyunda benim canım sıkan tek bir şey var. Odadan odaya geçerken böyle bir bekleme e, süresi var. Bu olmayaydı iyiymiş.
Dax, did you feel like an underdog during the selection trials?
Dax bizim karakterin ismi bu arada, tahmin ettiğiniz üzere.
They're all underdogs, Miss Shin.
Burada MagTech adlı bir firmanın e, uzay araştırma üstünde uzaya gönderilecek yedi kişi
The training is discovery-based, and I will not tolerate less than one hundred percent commitment to the program.
Look, Miss Shin, I have the same chances as the other Magrunners at passing.
arasından seçilmek için e, eğitim sürecindeyiz. Çok zeki bir karakterimiz var.
I don't see why you keep...
Same chances?
Magrunner da manyetik koşucu anlamında.
Oh, of, of course, of course.
Manyetizma üzerine çünkü bu adamın geliştirdiği bütün teknolojiler. Patron da bu arkadaş. Bu abla gazeteci.
Right. I'll tell you what, Dax.
Fakir olduğumuz için bizimle dalga geçiyorlar bu arada.
How about an exclusive interview and the front page of LifeNet Science Online?
Uh, sure. Yeah.
Oyunun hoş bir hikayesi var. Hatta hoşluktan öte çok büyük sürprizli bir hikayesi var. Oyunun lanet olsun trailerlarında o sürprizi açıkladılar ama ben size söylesem mi söylemesem bilmiyorum. Şimdi gidip oyunun çıkış trailerını izleseniz zart diye o hikayedeki en büyük sürprizi söylerler. Hikayenin sürprizi ben size söylemeyeyim ama her şey böyle güllük gülistanlık devam etmiyor. Çok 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 iyi bildiğiniz bir başka oyun evrenine bağlanıyor aslında. İçinde bulunduğumuz evren çok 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 iyi bildiğiniz bir evren diyeyim. Sürprizi bozmayayım. En azından trailer'ı seyretmemiş olanlar için ama çok şaşıracaksınız bağlandığı yeri gördüğünüzde Dark Runner'ın. Evet, buradaki bulmacaya geçiyorum. Hop. Bunu buraya koyduk. İlk önce kendimize ama bir asansör yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Ha, onu söyleyeyim. Şu camı kırmamız gerekiyor.
How do I break that?
Onun için mantıklı olan ne? Buna yeşil verdiğiniz, buna kırmızı verdiğinizde oraya fırlayacak değil mi? Maalesef öyle değil. Cozot. Veya hadi üstüne çıkalım kıralım desek. Kafayla kıramıyoruz. Küp de hemen sağa atıyor kendisini. Burada etrafınızı iyi inceleyin. Çünkü bu oyun diğer oyunlar kadar, Quantum Conundrum, Portal iki kadar ee, sizi yönlendirmiyor. Şey yapmanız lazım. Ee, bayağı bir kastırmanız gerekiyor bazı yerlerde. Ben on beş yirmi dakika boş boş baktığım bölümler oldu. Ne yapacağım, ne yapacağım diye. Hakikaten e, hem varyasyon çok farklı diğer saydığım oyunlara göre, hem de kafayı çok sıkı kullanmanız gerekiyor. Mesela şu özelliği size göstereyim. F'ye bastığınızda her manyetik e, güç atadığınız nesnenin manyetik alanını görebiliyorsunuz. Şu küreyi görüyorsunuz. Bu küre içinde mesela şuna kırmızı verdiğinizde zört diye fırlayacak. Ama şöyle de bir şey var. Manyetik alanlar kümülatif. Ne demek bu? Şöyle göstereyim. Bakın şurada iki tane yeşil iç içe. Bunun üstüne bir kırmızı koyduğunuzda iki kat e, fazla itecektir. Şunu aldım.
Bunu buraya koydum. Şimdi kırmızı verdiğimde bakın tam yukarı kadar çıkmıyor. Az önce ikisi birden oradayken beni yukarıya itecek kadar manyetik güç üretebiliyorlardı. Bu arada elinize aldığınız her şeyin manyetikliği gidiyor. Artı aynı renkle vurduğunuzda manyetikliği de gidiyor. Bunu da kullanmanız lazım. Ee, kafadan hesap etmeniz lazım. Bu manyetiklik beni buraya itmeye veya şunu şuraya göndermeye yeter mi diye. Ben burada o yüzden bayağı uğraşmıştım. Şuraya çıkacağım diye. Nitekim şimdi de çıkamadım. Küpüm nereye gitti? Heh. Daha oyun o kadar bazı konularda şey ki, random ki takılma, takılıp kaldığınız yerler oluyor. Hiç çekinmeden quick load edin. Bak yine çıkamadım. Küpüm yukarıda kalacak diye korkuyorum ya. Atlamak lazım demek ki oraya zıpladıktan sonra. Ama ben oyunu çok sevdim ya. Bayağı sevdim yani. O, lan oraya mı it dedim ben sana ya. Heh. Evet. Üçüncü küpümüzü de aldığımıza göre o kümülatif manyetik fırlatma işlemini başlatabiliriz dostum. Zort. Bu arada oyunun renk paletini menüden ilginç bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Herhalde turuncu turuncu nereye kadar sıkılan insanlar için yapmışlar bunu. Oyun bu arada hem Xbox Live'da hem de P S N'de var. Sadece P C'de de değil.
Gamaji, are they off the comm?
Gamaji Mutant bizim aynı zamanda üvey babamız yardımcı olmuş, e, ailemiz öldükten sonra bize.
Yes. There's something wrong with that Xander guy. Don't listen to him. And what did that reporter mean by that mutant?
Yeah, she's kind of a pain, huh?
Aynı zamanda da altı kollu bir hacker.
She's just digging for an interview to make Grukasburg look good. Keep your head on.
Hmm. Şimdi burada kafayı iyi kullanmak lazım.
Uh, is this part of the training?
Is everyone all right? No injuries? Bios are good. Xander, what happened?
A minor power fluctuation, Mister Grukasburg. I've ensured that it won't happen again.
Şimdi buradaki cam yolu göremeyebilirsiniz. Dikkatli bakmak lazım. Ben ilk şey yaptığımda nereye ne yapacağımı bayağı bir şaşırmıştım. Şimdi küpleri üreten böyle alanlar var. Mesela bir küpünüz var. Küpü atamıyorsunuz. Portal'da olduğu gibi ancak bırakabiliyorsunuz. Mesela küp yanlış bir yere mi gitti? Buradan yeni küp üretiyorsunuz. Aynı Portal'da olduğu gibi eski küp kayboluyor. Şimdi küpü aldık. Tık.
Buraya koyduk. Bu ne ki? Ne ola ki bu? Launchpad. Sonra bu küpler aynı zamanda böyle boşluklara yerleştirerek buraya da elek-, e, manyetik alan atamanızı sağlıyor. Mesela tutturabilirsek şu arkadaşı buraya gelecek inşallah. Aha, burada ne yapmam gerektiğini unuttum ben ya. Ha tamam, hatırladım. Tamam tamam. Giderek daha fazla kasmaya <laughs> başlıyorsunuz her e, şeyde girdiğiniz test chamber'da. Şu keşke aynı renkli polariteler birbirini iteymiş ya. Şunca zamandır oynuyorum oyunu, hala şey yapamadım. Alışamadım. Aynı polaritenin birbirini çekmesine. Burada yapmanız gerekeni şöyle göstereyim. Evet. Şuraya çıkmamız gerekiyordu. Oyunu bu arada iki nokta dört gigahertz işlemci bir P C'de rahatlıkla oynayabilirsiniz. Çift çekirdekli olan. iki gigabayt RAM de yeterli. Ekran kartı, e, olarak da iki yüz elli megabayt hafızalı herhangi bir ekran kartı yeterli olacaktır. Zaten hard disk alanı dört gigabayt yer kaplıyor. Devede kulak yani. Bir lokmacık yer ayırın.
Uh, ladies and gentlemen, we've suffered a minor technical glitch, but we are now back online.
That's gotta sting, Grukasburr. With a live audience, too.
Not exactly a solid recommendation for a new product, no. Hold on, Dax.
Ha, elindeki kupa da Sherlock kupası bakın.
Something's changed in the algorithms that Sanders using to run the facility.
Yani fark etmemiştim daha önce.
The system log shows a reboot.
Yapımcı Sherlock Holmes Adventure oyunlarını yaptığı için.
What? Gamaji, did you hack into the testing facility?
Sanders' interface is amazing. It integrates all the functions and accessibility of the LifeNet with his biofeedback response to influence the MagTech.
Geçelim bu yalayı.
Oh, you're gonna get me kicked out.
Geçelim. Geç.
Relax, Dax, I'm masked. He thinks I'm just another peripheral. Uh, oh, no. No, he's blocked me. <sighs> Anyway, he's too busy to run a trace.
Asansörle sürekli daha derinlerine iniyoruz bu arada test, e, facility'sinin. Facility. Ben facility gördüm. Benim babamın facility'si var. Evet.
More platforms. This would be a bad time for the power to go out again.
Ray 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 ray. La la lay lay la la lay lay.
Şimdi heh. Bakın manyetizmanın birbirinin üzerindeki etkisine de dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela yeşil, yeşil verdik, gitti. Şimdi bu iki platform birbirini itiyor. Yaklaşamıyorlar o yüzden. Ama kırmızı yaparsak yanımıza gelecek. Şeye de dikkat et, e, ediyorsunuzdur. Platformların birbirine olan alanlarına. Şimdi şunu kırmızı yaptık. Şunu yeşil yaptık. Şimdi burası bizi çekmeye başladı. Buraya doğru geliyoruz. Hı. Birbirine yakın ve kütlesi daha büyük olduğu için bunlar birbirini ç-, e, çekti. İtmesini sağlamak lazım. Böylece üst kata çıktık. Küpümüzü bulduk. Düşmemek için şu kenara doğru atlıyorum. Çok rahatlıkla düşebilirsiniz çünkü. Sonra küpümüzü getiriyoruz. Buraya koyuyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Küpümüzü alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Phew, launch.
Well done, Daxi Ward. Congratulations on being the first one to complete that module.
Burayı çözeceğim diye kafayı çıtlatmıştım.
Maybe you're better than I thought.
Burayı da çözeyim.
Or maybe you're just lucky.
Sonra bitireyim.
Or maybe you're a freak.
Belki size oyunun sürpriz
Excuse me?
I said thanks.
hikayesiyle ilgili bir sürpriz yapabilirim videonun sonunda. Eğer hiçbir şekilde neyle ilgili olduğuyla ilgili bir ipucu görmek istemiyorsanız ben veda ettikten sonra videoyu kesebilirsiniz arkadaşlar.
How long did it take to build this place?
Ama çok ciddi bir spoiler da vermeyeceğim. Merak etmeyin. Ee, ne yapıyorduk burada? Ha, üste çıkmadan önce şöyle bir şey yapacaktık. Sen gel. Oraya da şey verdik. Kırmızı. Vallahi çıtlatmıştım kafayı burayı yapacağım diye. Şimdi bu camı kırıp buradan çıkmamız lazım. Hmm, kafam durdu.
Hah, dur. Tamam, şurada bir küp vardı. Küpü al. Yes. Küpü fırlat. Sonra ben koşuyorum. Bu arkadaş yukarı gidiyor. Bu arada oyunun hikayesiyle nereye bağlandığı ile ilgili niye spoiler vermek istiyorsun diye sorabilirsiniz.
Sneaky, Xander. Very sneaky.
Oyunun bu hali, yani portalı benzerliği bir kısmınızın ilgisini çekmiyor olabilir. Bağlandığı yer ama ilginizi çekebilir. Oh kafam. Küpümü geri ver. Ya ben de oradan götürmem seni. Başka yerden götürürüm. Peki ben nasıl çıkacağım buradan? Ha? Nasıl çıkacağım? Evet. Böyle çıkacakmışım demek ki. Çok güzel. Hayır, deliğe bir daha düşmemek. <laughs> Oy. Küpü alalım. Sen gel. Yukarıdaki sen de gel. Küpü alalım. Şimdi burada yapmamız gereken şu şey, şu küpü de harekete geçirmek. Bunun için de onu kırmızıyla veya yeşille boyamamız lazım ki şu bizim elimizdeki şeye tepki göstersin. Evet. O ikisi birbirine bağlandı ve düştü. Artık iki küpümüz var. Platformun gelmesini bekliyoruz. Buraya giriyoruz. Yukarıya doğru gidiyoruz.
Ah, küpü komple gönderdik. Neyse alırız şimdilik. Bunu buraya koyduk. Küpü aldık. Hakikaten tam çözüme ihtiyaç duyan bir oyun ama yani. Şimdi ne yapmanız gerektiğini az çok tahmin ediyorsunuzdur. Gidip küpü elle atamadığımız için manyetizmadan faydalanıyoruz ve sanırım bu noktada ilk on dakikanın hafif sonuna geliyoruz arkadaşlar. Magrunners'ı ben oldukça beğendim. İlk izlenimim süper. Ee, şu noktadan sonra veda edince oyunun bağlandığı evrenle ilgili bir ipucu koyacağım.
All of our candidates have performed admirably. A very fitting beginning to our LifeNet broadcast, designed to show you, the viewer, just what a day in the life of a Magrunner is like.
İzlemek istemiyorsanız, zaten oyunu deli gibi şu anda oynamak istiyorsanız izlemeyin. Sürpriz kalsın da dudağınız uçuklasın o geldiğinde. Hadi arkadaşlar, bir sonraki ilk on dakikada
Hey, Dax, you there?
Yeah, I can hear you.
görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hey, I just saw that Grukasburg's watching the netcast in a private room in the facility.
Sen de kendine iyi bak. Altı kol.
Seven souls who sealed the gate. Seven now in limbo wait. Seven summoned to meet their fate and open the way when the hour grows late.